Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Abimle VS videosu atacağım arkadaşlar. Hemen şuradan Mor Cennet'i seçeceğim arkadaşlar. Abimi de davet ettim arkadaşlar. Abim yanında. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim karakterlerim 50 tane. Edgar 728 kupa, Crow 706, Mortis de 701 kupa ve hepsi maksimum seviye arkadaşlar. Ben neden bunu 10 seviye yapmıyorum derseniz, Leon'u alınca Leon'u arttıracağım arkadaşlar. Ben şu anda abime söylemeyeceğim ne seçtiğimi. Abim de söylemeyecek. Gizliden oynayacağız. Siz görüyorsunuz zaten arkadaşlar ne seçtiğimi. Abim görmeyecek. Hazır ver abi. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone olun. Evet arkadaşlar, VS videolarının devamını istiyorsanız videoya 10 like atın. Abone olun. Bakacağım arkadaşlar. Yorumlara yazın VS videosu gelsin mi? Evet. Yahak. Nerede? Evet arkadaşlar, ben mücadeleyi çoktandır bitirmiştim. Burada bekleyeceğim. Bunu basıp bunu basacağım. Hayır hayır. Oh. 430 canlı gidiyorum. Ya hak tüh tüh tüh. Orada bir yerde. Tam altına bıraktım bombe. Mermi değil, bombe bu, bombe. Evet arkadaşlar, abimi şu anda 4'e 1 eziyorum. Abim manyak oldu, korktu benden. <laughs> Evet arkadaşlar, 6'ya 1. Evet abi, ne düşünüyorsun? Arkadaşlar abim hiçbir şey düşünmüyorum diyecektim. Öldürdü ve ona öne geçti. Ben şimdi onu var ya, şuradan bir tane, şuradan da bir tane yapıştıran ze. Bay bay.
Gelsene, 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 gelsene arkadaşlar, abimi 11-6 haşlıyorum. Haşlamış yumurta yapıyorum. Şuradan da bir tane uçayım. GG 13'e 6. Piper vs Brock. Abi şimdi senle beraber bir bakayım senin karakterlerini. Sende olan bütün karakterler bende yok ama neyse. Sadece şey yok. Bastra Chips var. Abi Fang vs Fang. Arkadaşlar abimle Fang vs Fang yapıyoruz gördüğünüz gibi. Hazır ver abi. Arkadaşlar hatta şimdi bu kulüpten çıkıyorum. Gördüğünüz gibi bu kulüpten çıktım. Kulüp oluşturacağım. Aa, 1000 altın istiyor. Sorun değil. 1000 altın da veririm arkadaşlar. Buraya kral tarihi. Kulüp adı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kulüp adı Pro Kardeş. Açıklama abone olanlar girebilir. Girmeniz için gereken kupa 1000 oluşturdum. Kulübü arkadaşlar. Abi sen de o kulüpten çıkıp benim kulübe gir. İyi olur yani arkadaşlar. Pro kardeş. Yok kardeş arkadaşlar, kardeş. Arkadaşlar kulüp adı yanlış oldu. Kardeş Pro kardeş arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kulüp adı yanlış söylemişim. Pro kardeş koyacağım, kardeş koyacağım ama Pro kardeş koymuşum. Hemen değiştireyim. Değiştirilmiyor arkadaşlar. Bir şey değil. Pro kardeş kulübüne gelin arkadaşlar. Pro 2 kulübünü de unutun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abimi tekrardan davet ettim. Fang vs Fang atıyoruz. Abimi ezeceğim arkadaşlar. Ezeceğim. Acımayacağım. Hiç acımak yok. Gel lan.
Allah. Sakin. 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 Hop bir tane daha. Hop bir tane daha. Hop oradan üstüne uçan ve dondurdum. Ah be. Neyse arkadaşlar, sorun değil, hemen yanına gidip öldüreceğim. Nerede? Ha. Gel gel, korkma, kaçma abi. Gel. Bir. Bir tane uçtum, bir tane dondurdum, bir tane vurdum. Son vuruşumu da yaptım. Evet arkadaşlar, kaçıyorum. Ya da kaçmayacağım. Oh be arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abim beni öldürdü gördüğünüz gibi. Onun intikamı acı olacak. Gel gel. Gel. Bir vur, bir vur, bir vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Aha. Arkadaşlar hiperşarj geldi. Ultim de duruyor. Abim ortaya gelmesini bekliyor. Evet arkadaşlar. Hayır. Ultiyi atamadım ben, gördüm. Ulti değmediğinden öldüm arkadaşlar ama hiç sorun değil. Burada. Gelme, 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 gelme. Hayır. Arkadaşlar hayır. 2 saniye. 2 saniyede öldüreceğim onu. Gel lan buraya. Gel kaçma gel. Gel kaçma gel. Gel kaçma gel. Gel gel. Evet arkadaşlar, yendi. GG. Evet arkadaşlar, şimdi bu neymiş ve haritası ne? Bekle arkadaşlar. Bakayım ve haritası. Ha, bu harita arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu haritaymış. Bu haritada oynayacağım arkadaşlar. Hemen seçeyim ve haritası. Çift hesaplaşma mı? Agam. Düzenleyeceğim de çift hesaplaşma olmamalı. Bu ne?
Çıktım arkadaşlar bundan. Arkadaşlar ben bunu hemen gördüğünüz gibi siliyorum. Yeni bir harita yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, abim de şu an giriyor. Yaptığım haritayı hemen gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu alanın içinde oyuncular doğacak. Şey arkadaşlar, şu sarı çalıların diğer tarafından bir tarafından diğer tarafına geçmek yasak. Takım takım olacak. Eğer abimle yan yana doğarsak arkadaşlar hemen abimi diğer tarafa alacağım çünkü vs atacağız. Abi Brock vs Brock atıyoruz. Evet arkadaşlar, abim ben bunları açlayacağım. Çok proyum çünkü. Hadi abi başla. Evet arkadaşlar. Abim de gördüğünüz gibi kostümü var. Benim de var arkadaşlar. Ama dandik. Abimkinin atışı aynı, benimki farklı. Abim çok kolay ya. Avans vereceğim. Abi o sarı çizginin diğer tarafına geçmek yok. Kendi alanında kal. Uy. Aa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kolaydı. Şimdi arkadaşlar Albayraf vs Albayraf. Abim istiyor diye. Evet, bunda hangisi? Bunu yapacağım arkadaşlar. Şunu şunu. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben bunu seçtim arkadaşlar. Albayraf vs Albayraf başlasın. Başlayamadı. Abi bekliyoruz. Başlasın. Evet, Albayraf vs Albayraf. Albayraf. Kanalım Albayraf. Evet arkadaşlar, abimi şurada bir haşlayayım. Benim böyle bir böyle atacağım, bir böyle atacağım, bir tane de bunu koyacağım. Vuramaz ki, vuramaz ki. Vuramaz. Vuramadı. Şunları bir yok edeyim. Tüh. Vurayım mı? Evet arkadaşlar, vurmayacağım. Bunu koydum böyle içinde hep koyarak bekleyeceğim arkadaşlar. Abime avans. Abi canın da olsun, sıkma. Ben de şunları koyayım. Kutsakları falan olmasın. O sarı çizginin içine geçme. Oğlum bak.
Avans falan yok. Yok avans. Hayır hayır. Şöyle şunu at. Bunu aldım. Enerji. Evet. Aa, ölüyorum. Tüh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Öldürdüm arkadaşlar. Her zamanki gibi abime haşlamış yumurtayı çevirdim arkadaşlar. Yok. Abi. Arkadaşlar, Shelly vs Shelly yapacağız. Shelly vs Shelly. Shelly vs Shelly yapıyoruz arkadaşlar. Şunu seçeyim. Hemen var. Evet arkadaşlar. Abi sen de hazırlan Shelly için. <sighs> Çok kolay olacak arkadaşlar. Video birazcık uzadı arkadaşlar. Bu son maçımız olsun. Bu son maça özelde şuradan bir hız açayım arkadaşlar. Başla. Evet arkadaşlar, abime haşlayacağım. Şimdi avans yok. Direkt alacağım arkadaşlar. Gel. Alanda yürüyeceğim. Çıkmayacağım alanın dışına. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.